Merhaba arkadaşlar. Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Evet sevgili gençler, özdebir Türkiye Geneli LGS 5 cevap anahtarı 05823 cevap anahtarı. Sınavdan sonra videonun altındaki açıklama kısmında web sitemizde ve Telegram kanalımızda paylaşılacak. LGS 5. deneme sınavına kimler girdi? Sınavınız zor muydu? Kolay mıydı arkadaşlar? Soruları beğendiniz mi? Telegram kanalımız burada. Bakarsınız. Soru dağılımı olarak sözel bölüm ve sayısal bölüm LGS Türkiye geneli deneme sınavında Özdebir Yayınları'nın bunlar çıkacak arkadaşlar. Puan hesaplamalara bakabilirsiniz. Şimdi burada Türkiye geneli LGS deneme sınavında hangi konular var? Onlara bakalım. Konu dağılımlarında Türkçe'de sözlükte anlam var. Cümlede anlam var. Paragrafta anlam var. Bu arada sınavınız nasıl geçti arkadaşlar? Sınava girdiniz mi? Zor muydu? Kolay mıydı? Sınav hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi almak istiyoruz. Soruları beğendiniz mi? Evet sevgili gençler, sınav zor muydu? Kolay mıydı? Özdebir Yayınları biliyorsunuz çok kaliteli ve soruları da gerçekten çok kaliteli oluyor. Sorular zor muydu? Kolay mıydı? Türkçe gerçekten kolay mıydı? LGS ayarında mıydı? Yani bu mesela cümlede anlam, paragrafta anlam soruları zor muydu arkadaşlar? Bu sınav hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Cevapları lütfen paylaşmayalım. Sınavdan sonra dediğim gibi cevap anahtarını sizinle en kısa zamanda paylaşacağız. Özdebir LGS matematik konuları arkadaşlar. LGS 5'in matematik konularında kareköklü ifadeler, çarpanlar, katlar, cebirsel ifadeler, olasılık, üslü ifadeler, çarpanlar, katlar, basit olaylar. Birinci dönem konuları arkadaşlar. Veri analizi ve kareköklü sayılar. Bolca her konudan bir sürü soru var arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Evet, LGS fen konuları özdebir fen konuları mevsimler var, iklim var, basınç var, mutasyon var, DNA ve genetik kod var, kalıtım var, elementlerin sınıflandırılması, asit bazlar. Konu dağılımı da bu şekilde arkadaşlar. Yani Özdebir Yayınları'nın Türkiye geneli deneme sınavının konu dağılımı bu şekilde. Evet, Türkiye geneli cevap anahtarı Telegram kanalımızda sizinle paylaşacak. Telegram kanalımız bayağı büyüdü. 5000'den fazla takipçimiz var. Bize abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın sevgili gençler. Cevap anahtarı da en kısa zamanda sizinle paylaşılacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.